Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi beş Mayıs Cumartesi Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün iki tane yerli yarış programımız var. Genellemeye bakarsak üç tane yerli yarış var ama Ankara ve Antalya programı benim şu andaki programın içerisinde. Ama Antalya'nın şablonu videonun sonunda, en azından bunu söyleyeyim. Ankara'nın da yorumlarıyla birlikte sizlerle birlikte olacağız. Yarın akşam bir de Belmont Amerika yarışı var. E, Valla yarın e, akşama daha doğrusu Belmont yarışları için eğer bir aksilik olmasa bu programı yapacağız. Ama e, bir yere gitme durumu var işte, onu da tam olarak belli değil. O yüzden olmama durumu da var. O yüzden e, eğer olmazsa da kusura bakmayın arkadaşlar. E, elden gelen bir şey değil. Ama inşallah e, bir aksilik olmazsa da yapacağız yani. Ama olmama ihtimali de biraz yüksek gözüküyor. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız artık. E, gelelim Ankara yarış programımıza. Evet, bugün Ankara'da e, dokuz koşulu bir program var. Yine birbirinden çekişmeli yarışların yer almış olduğu bir program. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Hemen ilk startımızı verelim arkadaşlar. Günün birinci koşusu bir ve altının ekürü olduğu, dokuz safkanın yer almış olduğu birinci koşuda Altınoğlu Koç abiyle başlayacağım. Ekürü avantajına sahip bir nolu safkanın ekürü bu Atom Karize temsilcisi Ercan Çankaya'da. İkinci yarışındaki üçüncülüğünden sonra safkanda güzel gelişmeler var. Bence iyi hazırlıklarıyla burada kazanmaya oldukça yakın gözüküyor. yedi nolu Lord Shaw bu turbo temsilcisi Müslüm Çelik'le yine iyi bir tay görüntüsünde. Son iki yarış koştu. Zaten kumda bir üçüncü, sekizinci de çimde ama bana göre orijinal olarak tam bir çim atı. Ama kumda da koşar yani bu safkan. Ee, ben yine iyi durumuyla bu safkanı da ön planda tutuyorum. üç nolu Fennan bir Diliran temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le start alacak olan bu tayda uzun zamandan beri itinayla hazırlanan ve ilk kez start almasına rağmen bence iyi durumuyla şanslı gözüküyor. Bir de dört nolu Fotoroman Sonap temsilcisi Eray Çizik'le görmüş olduğu üç yarıştan sonra yavaş yavaş da olsa kıvama gelen bu safkanla yine ters bir yarış bekliyorum. Yani altı yedi üç dört olarak önereceğim bu birinci koşuyu. Günün ikinci koşusu şartı dört. dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre çim koşusuna geldik ve altı safkanın yer almış olduğu koşuda ben bir nolu Kılıç İbo, bu Kazbek temsilcisi Mehmet Akyavuz da güzel formuyla, bir de iki nolu Azimli yine bir Kazbek temsilcisi Hişman Çizik'le eşit iki şanslı isim olarak görüyorum. O yüzden bence bir ve ikiyi ayrımsız kuponlara yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu şartlı üç, iki yaşlı İngilizlerin bin yüz metre kum yarışı bir ve beşin ekürü olduğu bu koşuda Yani bir nolu Susturucu ekür avantajıyla start alacak olan bu liner temsilcisi Ayhan Kurşun'la güzel performansıyla kazanmaya bayağı ön planda gözüküyor. Bence de bir aksilik olmadığı takdirde kazanması en normal sonuç olarak gözüküyor. Yani bir benim normalde banko olarak önerecektim ama alternatif olarak sunayım yine. Rakip arayanlar da en azından ilk yarışında güzel birincilik yaptığı, ilgi çeken e, birinciliğiyle bence üç nolu Rebelus Boy da Trappaşo temsilcisi Mehmet Salih Çelik de bence en ciddi rakip gözüküyor. Ama her şeye rağmen bir önce üç daha sonra. Ama üç de boş bir safkan olmadığını gösterdi yani. Günün dördüncü koşusu handikap on altı üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışı ve on safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman son kısa vade yarışındaki üçüncülüğünü çok beğendim ve idman durumunu daha da e, güzelleştiren dört nolu Riyakar'dan ben güzel bir birincilik bekliyorum. Bu Torok temsilcisinin Müslüm Çelik'te tek olarak önereceğim arkadaşlar. Günün beşinci koşusu handikap on altı dişilere ait dört yaşlı Arapların bin altı yüz metre çim koşusu ve on bir safkanın yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman sekiz nolu Düşkülü'yle başlayan bu Gürsu temsilcisi bomboş kilosuyla Mücahit Bayır'la görmüş olduğu yarıştaki güzel dördüncülüğüyle bence e, aradaki e, kondisyon ve nefes açığını giderdi. Bu safkandan güzel bir yarış bekliyorum. Ben de ilk sırada dokuz nolu Uğur Böceğin bir turbo temsilcisi Eray Çizik'te yine bomboş kilosuyla güzel performansıyla son güzel birinciliğiyle bir nolu Öznuray, bu Öznuray temsilcisi de İsmail Çizik'te ağır kilosuna rağmen iyi gruplarda start alan bir isim ve bu aralar güzel bir form yakaladı. üç nolu Demir Yumak, bu Demir Döven temsilcisi Fatih Sultan Mehmet Sansarı ile start alacak olan safkanda oldukça iyi formu yakalamış. İstikrarlı ve formda. altı nolu Perde Kız, bu turbo temsilcisi Mehmet Akyavuz da görmüş olduğu yarışlardan sonra bu safkanda da iyi hazırlıklara sahip. Bir de on nolu Hayatımın Canı, bu Şimşek'in temsilcisi Ali Kaçmaz da yine boş kilosuyla bu aralar kıpırdamalar içerisinde olan safkandan kuponlara dahil edip sekiz, dokuz, bir, üç, altı, on olarak önerebilirim. Günün altıncı koşusu Adnan Menderes koşusu var bir kupalı yarış. Bir grup iki, üç yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim koşusu ve dokuz safkanın yer almış olduğu koşuda. Evet, Gazi favorisiydi. Gazi de çok şeyler beklendi ama tabii ki Gazi e, maalesef her atın o günkü durumuna belli olmuyor. yedi nolu Natif Power'dan bahsediyorum. Nativan temsilcisi Akın Sözen'le bir yarış gördü. Dördüncülüğü iyi, hazırlıkları oldukça da iyi. Bence bu sefer daha etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Ben de ilk sırada yedi nolu Native Power. Daha sonra beş nolu Emin Kuryak. Luxor temsilcisi olan Safkan'da Ayhan Koşu'da startlıyor. Son yarışında bir pist değişikliğinden sentete alındı ama yine Safkan kazanmayı bildi. Ben yine ilk sırada e, bu Safkan'ı da dahil edeceğim. beş nolu Emin Kuryak'ı, dört nolu Gracias. Bu liner temsilcisi Müslüm Çelik de yine sezona kazanarak başladı. Bence güzel bir formuyla da bu gruba dahil edip bayağı yedi beş dört olarak önerebilirim.
Günün yedinci koşusuna geldik. Şartlı iki, dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışı ve sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman bir nolu Her Daim Sonat temsilcisi Mehmet Nuri Sunkar'la yine güzel formüle son üçüncülüğünü beğendim. Bu safkan idman durumundaki iyi işleriyle de ben de ilk sırada. beş nolu Beyaz Adam, bu Gobak Bey temsilcisi dokuz yaşına geldi ama maşallah yine güzel bir form yakaladı. Bugün Ayhan Kurşun da yine ön planda gözüken isim. Bir de dört nolu Rockstar. Bu turbo temsilcisi Mehmet Akyavuz da yine ağır kilosuna rağmen güzel formuyla bu gruba dahil edip bayağı bir beş dört olarak önerebilirim. Günün sekizinci koşusuna geldik. Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışı ve sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşuda biraz fazla at yazmakta fayda var. Bu safkanlar e, bayağı görmüş olduğu yarışlardan sonra e, safkanlarda güzel gelişmeler var. E, sekiz nolu Yeniköy'le başlayacağımız Serhan Tay temsilcisi Mehmet Akyavuz da iki yarış koştu. Kumda ve Sentlik'teki yarışları oldukça tatminkar. İdman durumu da oldukça beğenimi kazanan bu safkan. Ben de ilk sırada. Daha sonra dört nolu Efe Mete Bey, Yakup Bey temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan safkan. Yine iki yarışı da oldukça göz dolduran bu safkan iyi çalışmalarıyla bir nolu Asıl Oğul, bir Gökçe temsilcisi Ercan Çankaya start alan safkan yine üç yarışı da birbirinden tatminkar olan ve daha da iyi duruma geldiğini gördüm. Bu safkan yine bu mesafede etkili gözüküyor. üç nolu Dragster, bir Şimşeon temsilcisi İşman Çizik'le start alan safkanla yine yarış hayatından güzel bir üçüncülük elde etti. Eğer bir de pisti yağmurlu ve ıslak bulursa da daha da etkili koşar. Ve son olarak da Altınoğlu May Taylan Han, bir Diliran temsilcisi olan safkandan Müslüm Çelik de yine görmüş olduğu yarıştan sonra toparlanan bu safkanı ön gruba dahil edip bayağı sekiz dört bir üç altı olarak önerebilirim. Günün son koşusunda şart iki dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim koşusuna geldik. on iki safkanın yer almış olduğu koşuda bir tane satılık var. Hemen bakalım fiyata. Kelepir fiyatı <laughs> bulamıyoruz arkadaşlar. En azından yol parasından kurtuluruz. Ee, ben burada bir nolu Dallas gördüm. Bu Mendy temsilcisi Fatih Sultan Mehmet Sansar'la start alan safkanın son güzel birinciliği oldukça iyiydi. Bayağı da iyi rakiplerini geride bıraktı. Yine güzel formuyla bence burada da şanslı. dört nolu Squares and Bulls. Biz Grey Storm temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkanın yine formunu koruyan, muhafaza eden bir isim. Ve daha sonra da sekiz nolu Deep Liner. Bir Mendip temsilcisi Müslüm Çelik'le yine formunu yavaş yavaş yükseltmeye başladı bu aralar. O yüzden bence bu gruba dahil edip bayağı bir dört sekiz olarak önerebilirim. Hemen şablonumuzu paylaşalım arkadaşlar. Ankara şablonumuz bu şekilde. Hemen arkasında Antalya koşumuz var. Şablon olarak yarın görüşmek üzere, bol kazançlar dileğimizle. Hoşça kalın arkadaşlar.